Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine oyun videosu çekeceğiz. Ne çekeceğiz? Başlıktan görüyorsunuz ama ben yine de söyleyeceğim. Bugün çakma Minecraft oyunlarını bakacağız. Önceden de bir tane Minecraft'a benzeyen eskiden böyle oyunlar oynamıştım. O videoyu da ekrana koyayım. Neyse, şimdi ilk oyunumuzla başlıyoruz. Oyunumuzun adı Crazy Robo World. Yanlış, ismini yanlış söylemiş de olabilirim. Biraz ezbere konuştum gibi. Neyse, videoya geçelim. Evet arkadaşlar, oyuna geçtik. Biraz değişik bir ekran şu an. Oyuna ve ayarlar diyor sadece. Yine elimde izleyeceksiniz bunu bu arada. Evet, oynaya bastık. Ekranı biraz çeviriyorum şu an, kusura bakmayın da her şey aynı ya. Sunucular bile var. Hangi sunucuya gireceğiz ki bu oyunda? Sadece dünya oluşturabiliyoruz. Neyse, oluşturalım başka. Dünyam. Ee, dünya ismini ne koysam buldum. Evet, dünyanın ismini böyle koyacağım arkadaşlar. Kolay olsun oyun modu. Dünya türü. Normal olacak tabii. Sonsuz diyordu orada biraz. Hileleri açacağım ama bu arada. Ne başarım al al alınabiliyor mu şu an ki, bak konuşamadım. Bu oyun online mi oynanıyor ben anlamadım. Bu oyun nasıl online oynanıyor ya? Envanteri koruyu bir açayım da. Başlıyor oyun. Üf, sanki oyun... Evet, yükleniyor. Evet, aynısı baya yani. Alex galiba, ellere bak şu. Şu an bunun Minecraft doku paketi değişik bir Minecraft gibi. Çok hızlı baş dönüyor ya. İşte bu tahta kılıç. Ben gece nasıl hayatta kalacağım ya? Şey yapacağım. Şimdi tahta kılıçla koyun arayacağım biraz. Ben burada hiç ölmeyeceğim bu arada. Tabii başka oyunlar da deneyeceğiz. Buna çok zaman ayırmayacağım yani. Bunları öldürebilirim yemek için.
Verdiği eşyalar bile aynı ya. Baksanıza kemik oyunda da kemik veriyor böyle. O da o bile aynı. Yürümeye bastığımızda bir blok yukarı çıkıyor böyle. Ben hiç zıplamaya basmıyorum şu an. Ekrandan da daire içindeki yeri görüyorsunuz. O benim elim bastığım yer. De işte. Ha, arada tabii yürüme tuşuna da basıyorum. Hadi madene ineceğim. Orada canavarlarla savaşacağım. Tamam oldu. Biraz ışık söndü gibi. Hayır. Öleceğim. Ölürsem bu oyundan çıkıp başka bir oyuna gireceğim ya. Ölmedim. Ölmedim. Bu oyunda canavar yok mu? Evet, bu kadardı çünkü zaten şey yani altı dakika geçirdik o oyunda. Çünkü kayıtları izledim. Şimdi ise normalde başka bir çakma Minecraft oyununa bakacaktım ama vazgeçtim. Onun için çok sevdiğim rastgele bir oyuna bakacağım. Oyunun adı da Hill Climb Racing. Evet, bir araba oyunu. Eskiden de çok oynadığım bir oyun. Neyse, o oyuna geçelim bu sefer. Evet arkadaşlar, bu oyuna da geçtik. Yine şey yapacağım. Bu arada az önce yanlışlıkla şey dedim galiba. altı dakika sürdü az önce kayıt dedim de ben onu kısaltarak size üç dakika falan olarak yayınlarım. Bir saniye. Evet arkadaşlar, biraz değişik şeyler oldu az önce. Neyse, başlıyoruz videoya. Yanında bir şey var mı yok. Burada tutabilirim ekran. Evet, böyle güzel bir oyun. Bir de bazen benzinimiz bitiyor. Benzin yola çıkarsa güzel olur. Aldı. Şey, arabanın dönmesi çok kötü işte. Al işte. Böyle olunca işte böyle oluyor. E bir de ben bu oyunu hiç yüklemedim kendi telefonuma. İlk defa yüklüyorum. Oyunu biliyorum çok iyi ama. Ben niye şey durdurdum ki gazı? Başlıyoruz. Diyor da. Allah Allah yok. Eh tamam. Oldu.
Hayır. Ya. Dördüncü deneme. Ya yine mi? Vardı ya. Geçtim, yeni rekor kırdım derken öldüm, evet. Son üç kere daha deneyeceğim oyunu, sonra videoyu kapatacağım. Ya yine mi? <laughs> Neyse zaten iki kere daha deneyeceğim bundan sonra. Üç kere. Ya boş. Son şansım bak. Bir kere daha deneyeceğim, sonra bitecek artık. Sadece basacağım bu sefer, bir şey yapmayacağım ya. Bana devrilmez bence sürekli basınca. Evet, devrilirmiş. Ya. Kapat videoyu. Evet, yani video bitti. Evet. Kusura bakmayın, biraz video fazla uzun oldu. Büyük ihtimal çok fazla izlenmeyecek video ama neyse. Görüşürüz.